Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar böyle deney yapan adamlar var. 8-9 dakikalık yapan adamlar var arkadaşlar. Onlara bugün izleyeceğiz. Bu arada like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha böyle video gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin arkadaşlar. 5 like gelirse yeni videosunu yapacağım. Söz vermiyorum ama yani işim olmazsa yaparım arkadaşlar. Şimdi izleyeceğiz videoyu, sonra tepki vereceğiz arkadaşlar. Daha yeni çekmiştim videoyu. Yanlışlıkla arkadaşlar ne oldu? Fail oldu. Yanlışlıkla videoyu sildim. Başka bir videoyu silecektim. Yanlış videoyu sildim. Sonra o da fail oldu işte. Şimdi 20 amazing yazalım. Arkadaşlar bu kanalda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videodan sonra onun videosunu da gidip like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi izleyelim. Bakın 8 dakika. Ne olacak? Gidiyor. Geliyor. Oo, pat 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 pat. Of öf öf, efsane efsane. Helal olsun. Ne olacak bunda? Üfledi. Oo, fitil. Bu arkadaşlar bu arada bu videoyu da ve bu kanalda aşağıda bulabilirsiniz, açıklama kısmında vereceğim ikisinde. <clears throat> Efsane yapmışlar ya. Arkadaşlar bu arada 2000 izlenmeye geliyoruz. 2000 izlenmeye geçersek ya da 2000 izlenme olursak ben montaj yapıyorum ya arkadaşlar. Göstereyim o uygulamayı. Power Director. Bu uygulamada montajlar yapıyorum ben arkadaşlar. Size videoyu iyi şekilde çekmek için. Arkadaşlar bu 2000 izlenmede bunun nasıl böyle nasıl montajlar yapıyorum, nasıl kullanılıyor. O Power Director'ı yani tanıtacağım sizler birlikte arkadaşlar. Tanıtacağım size. Tanıtım videosu olacak.
Şimdik başlayalım. Devam ediyoruz. Dur, kalite azmış. Kaliteyi yükseltelim. 480p'yiz yani. Ha. Suyu döküyor. Ne oluyor? Dağ yapıyor. Dağ nasıl o? Ne? Ne? Kıskandım. Keşke benim de böyle olsa. Böyle bir şeyim olsa. Ana ne güzel tüylü tüylü. Tüy mü o? Yok, tüy değil bence, başka bir şey. Ama desen efsane ya. Fıstık gibi. Eli nasıl? Ana ne oluyor? Kar adama dönüştü. Biraz sesini kısayım. Ha. Wow. Ana eline yapıştı. Coca-Cola ve Coca-Cola Zero. Ama Coca-Cola Zero arkadaşlar normal kolaymış. Ama Coca-Cola normal kola değilmiş. İçine kahve atmışlar, öyle siyah gözüküyormuş. Ama ben içince çok güzeldi tadı. Niye öyle oldu? Hayır, ben kahve hiç sevmem. Aha. Siyah oldu. Şeker nasıl siyah olur derseniz işte böyle oluyormuş. Arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Efsane. Arkadaşlar bir yere gidip geliyorum. Geldim arkadaşlar, devam ediyoruz. Öf, efsane. Ne oluyor ya? Yaratık çıkıyor. Kelebek çıkıyor sanki. Ama kalp atışları var. Dıp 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 dıp. Arkadaşlar bir yere gidip yeniden geliyorum. Geldim arkadaşlar. Biz evde tek olmadığımız için arkadaşlar sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Koronavirüs olduğu için 2 hafta tatil oldu. Cumhurbaşkanı öyle istemiş. Cumhurbaşkanı bilmiyorum. Öyle istemiş arkadaşlar. Belki daha uzun da sürebilir, bilmiyorum. Devam edelim şimdilik. Ne çıkıyor içinden ya onun? Kül mü o? Ha, kül. Çünkü beyaz ve siyah şeyleri var. Beşiktaş yani. <laughs> Wow. Aklıma bir şey geliyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Çıkma artık ya. Ne çıktın be? Ama 2x hızlandırmışlar.
Arkadaşlar burada %90 kişi bunu gerçek küp zannetmiştir ama gerçek küp değil. Nasıl bir küp arkadaşlar? Bunu çizmişler böyle düz bir şekilde. Nereden baksan küp gözüküyor. Şimdi göstertir zaten adam size. Bakın. Bakın şimdi göstertir size adam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kesin %90'ınız kanmıştır. Ama çok güzel gözüküyor ya. Şuna bakın arkadaşlar. Efsane gözükmüyor mu? Wow. Ne yapıyorsun sen? İçine deterjan, boya falan döküyor arkadaşlar. Sallıyor. Salladığı zaman üf üf deterjan gibi bir şey oldu. Ana efsane güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bu kanalı açıklama kısmında veriyorum. Bu kanala ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ha, küçük testereyle kesti onu yaptı. İçine koydu. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Anlamadım. Yanıyor, bir şey olmuyor. Yanıyor işte, ne olmuş? Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. Yanıyor normal bir şey. Oo. Oo. Güzel. Mantıklı. Kenarlardan delik açmış arkadaşlar. Oradan rüzgar geliyor, sonra onu döndürüyor işte. Soğap falan. Makasla kesiyor. Aa, ev yaptı. Şırıngayla bir şey çekiyor. Damlatıyor. Damlatacak herhalde. Ama o nasıl gidiyor ya? Anlamadım. Damlatıyor arkadaşlar. Piu! Diye gidiyor. Burada of 3 boyutlu bir efekt yapmış. Kuşa bak, efsane duruyor. Deneyebilirsiniz siz de arkadaşlar. Bu videoya bakarak. <clears throat> Ne? Ha, kesin orada mıknatıs vardır. Mıknatıs olmazsa nasıl duracak? Ne? Arkadaşlar ağzım açık kaldı. Helal olsun. Sizi tebrik ediyorum. Durun, alkışlayamıyorum.
Tebrik ederim sizi. Kim yaptıysa. Beni çok şaşırttınız. Ne? Ne oluyor? Burada da bir balon. Balonu dikmiş oradan. Oradan öyle oluyor. Şu. Şu lan. Şu. Wow. Nasıl şişiyor anlamadım. What? What? Ne oluyor? Onu açıyor. Onu bağlıyor. Ana! Biz bunu okulda yapmıştık ama uçmuyordu. Bizimki uçmuyordu. Bu uçuyormuş. Deliyor. İçine koyuyor. Arkadaşlar helal olsun ya. Helal olsun valla. Kim yaptıysa helal olsun maşallah. Helal olsun. Kaç kere helal olsun dedim anlamadım ki. Hadi. Devam devam. Soktu. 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 Niye patlamıyor bu? Direkt soktuğu anda patlaması lazım. Bu nasıl patlamıyor? Tamam sokma yeter. Bakayım. Wow. Arkadaşlar çok iyi yapmış. Helal olsun. Diyecek bir şeyim yok. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bir daha böyle videolar yapmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar kanal ve videoyu aşağıda linkte veririm arkadaşlar link olarak. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.